Bugün yirmi beş Mayıs. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Çevrendeki insanları gerçekten sevdiğini söyleyebilir misin? Onların seni ilgilendirdiğini, onları takdir ettiğini ve onları ailen olarak gördüğünü söyleyebilir misin? Yoksa onlara sadece tahammül ediyor ve onlarla birlikte olmanın gerçekten gayret gerektirdiğini mi düşünüyorsun? Çevrendeki insanları sevmezsen beni sevdiğini de söyleyemezsin. Çünkü ilişkiler iç içe geçmiştir. Ve birini sevmek bir diğerini sevmeden imkansızdır. Zamanını kimi seveceğini düşünüp onları seçerek mi harcıyorsun? Sevgide ayrımcılık olmamalıdır. Çünkü ilahi sevgi herkesi aynı şekilde kucaklar. İlahi sevgi tüm insanları benim suretimde ve benzeyişimde görür. Hangi renkten, hangi ırktan, hangi cinsiyetten ve hangi dinden olursa olsun. O noktaya ulaşman gerekecek. O nokta senin tüm yaşamın birliğini görüp anladığın, ailenin gerçek anlamını, yani tüm insanlardan oluştuğunu fark ettiğin ve benim her şeyin kaynağı olduğumu bildiğin noktadır. yirmi altı Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.